Hakan Bey, şişleri nasıl takıyorsunuz?
Aynen bu şekilde hiç acımam, takarım.
Bir şiş. Oo, bir de domates.
Hakan abi birkaç tane defne yaprağı alsana, içeride var defne yaprağı
Abi Tayfun abim uzak
Defne
koysana abi oraya.
ya.
yaprağı olmaz.
Daha lezzetli olur.
Abi defne yaprağı olmaz.
Ne o? Abi alın, biz orayı sizin için koyduk onu zaten.
Nasıl böyle, güzel mi?
Güzel güzel, çok güzel. Evet Hakan Bey, söyleyin.
Tabii ki ben. Siz isteyin, ben yapayım.
Abi hangisini istiyorsan senin olsun.
Hakan Bey.
Sağ ol Ergin abicim, kendine iyi bak.
Bunlar kime biliyorsunuz değil mi?
Kime bunlar?
Aka Boya Kimya'dan sahibi Cem abimiz. Hani kıskananlar varsa çatlasın.
Oo, bu lüferler de yenmez mi ya şimdi, değil mi Hakan'ım ya?
Bak altta hazine var, altta hazine var bak.
Oo.
Bir tanesi oraya
Altta hazine var.
Lekerdalarımız nerede Hakan? Çıkarsana şu lekerdaları bir görelim ya.
Çıkartayım.
Onları da doğrusun sen abi.
Of of, lekerdalar da burada. Of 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 of. Evet, harika lekerdalarımız. Her şey güzel. Evet Hakan Bey, söyleyiniz. Anlatınız. İnceden inceden, inceden inceden.
Anlatılacak gibi değil, yaşanması lazım. Gelecekler buraya, kim gelecekse yaşayacak bunları.
Bu balıklar bana özel mi şimdi?
Bu sana özel.
Aşkını kattın mı buna?
He?
Aşkını kattın mı?
Aşkım her şeyimi kattım buraya.
Tamam o zaman, sıkıntı yok Hakan'ım.
Hakan abi sen de şey yapana kadar şey suyu koysana, zekanın suyu şey çıksın.